Isır, yala veya hiçbir şey yapma.
Huzur içinde uyuyan biri. Bir şaka için en iyi kurbandır. Ve ele tıraş kremi sürme numarası. Tam bir klasiktir. Şimdi onu gıdıklayacak bir şey lazım. E hani? Hadi ama. İşte oldu. Evet. <laughs> Görüşürüz. Yo.
Çok iyi fikir.
Hadi bu sabahı tersine döndürmeye çalışalım. İçeceğim nerede?
Hadi.
Bunu mu arıyordun? Ama bunu geri istemeyebilirsin. Çünkü birazcık değiştirildi. Evet, şimdi yarısı tutkal oldu. Sana güvenmiyorum. Hadi ama bunda bir
Lan bu insanı öldürmek cinayet bu. Lan cinayet bu. Çocuklar bunu mu izliyor gerçekten? Abisi deli misiniz siz? Tutkal dökmüş içine.
şey yok ki. Yine de içimde kötü bir his var. Ha?
Ha, donuyormuş.
Bu bir içecek değil mi? Bu yapışkan şey de ne? Tutkala bayılmıyorsan muhtemelen bunu içmek istemezsin. Bana gülüyorsunuz ha?
<laughs> Yo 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 yo. Biraz göbeğimi hoplatarak güldüm, çok komikti de.
Bakalım bu küçük meydan okumayı da komik bulacak mısınız? Hey, çileklerimiz nereye gitti? Bu da ne? Oh! Bu bir zar mı? Ha? Hazır olun hanımlar. Bu bir ısır, yala veya hiçbir şey yapma meydan okuması.
He? Isır, yala ya da hiçbir şey yap. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hayır, siz kapattıkça ben daha çok gülüyorum.
Kahve alacağım. Tuvalete gireceğim ve geleceğim. Yani benim şu anda bir gerçekten toparlanmam lazım. Ya bu nasıl bir saçmalık?
İnşallah Allah seni kızınla terbiye et.
Hemen geliyorum.
İnşallah Allah seni kızınla terbiye etmesin. İnşallah Allah seni o geride bıraktığı karınla terbiye etmesin. Sen çok alçak bir adamsın. Senin akıl hocalarını da biliyorum. Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın. Her, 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 herkes ayağını denk alacak. Şerefsiz adam. Hepsini çıkarır. Şerefsiz adam. Herkesten hesabını sorarım. Şerefsiz adam. Senin akıl hocaların şerefsiz adam. Pornolara baksın. Ne yaptınız ulan siz? Ne yaptınız? Nerede ne yaptın? Ne? Kimse bana bu konuda konuşamaz. Kimse bana bu konuda konuşamaz. Ben çocuğumun doğumundan sonra kraliçe gibi yaşamaya çalışan, dört dörtlük yaşayan bu memlekette yediğim kabı pislemem be. Şerefsiz adam. Hepsini çıkarır. Şerefsiz adam. Herkesten hesabını sorarım. Şerefsiz adam. Senin akıl hocaların şerefsiz adam. Pornolara baksın. Git intihar et be. Git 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 git. Ulan kendini as. As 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 as. Git intihar et be. Be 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 be. Ulan kendini as. As as as. Asarım kendimi. Öyle bir kadınım biliyor musunuz? Şerefsiz adam. Hepsini çıkarır. Şerefsiz adam. Herkesten hesabını sorarım. Şerefsiz adam. Senin akıl hocaların şerefsiz adam. Pornolara baksın. Şerefsiz adam. Hepsini çıkarır. Şerefsiz adam. Herkesten hesabını sorarım. Şerefsiz adam. Senin akıl hocaların şerefsiz adam. Pornolara baksın. Ben çocuğumun doğumundan sonra kraliçe gibi yaşamaya çalışan, dört dörtlük yaşayan bu memlekette yediğim kabı pislemem be. Ekmek yediysem o insanlar ne olursa olsun beni ilgilendirmez arkadaş.
Görmedim ne var arkadaş. Görmedim bilmiyorum derim be.
Görmedim bilmiyorum derim be.
Evet, muhteşem bir challenge geliyor. Isır, yala ya da hiçbir şey yapma.
Onlar aloe vera yaprakları mı? Bunlar çok yapış yapıştır. Pekala, ver zarı. Iık, yaprağımı ısıracağım.
Ah, kötü kötü.
Fenaymış. Aloe vera yararlıdır derler ama değil mi?
Aloe vera yenir mi ya?
Pek lezzetli bir şey gibi görünmüyor.
Tuhaf bir kıvamı var.
Yeniyor mu? Ben yemem.
Hadi sen de at.
Ben yemem.
Oo. Bana yalamak çıktı. En azından ısırmam gerekmiyor. Ben kendiminkini alırım, sağ ol. Bu bir uzaylı
Ben aloe vera'yı sadece bir kere bir tatile gittiğimde vücudumdaki yanıklara sürerek kullanmıştım. Hayatta yemem onu. Hayatta!
bitkisi midir nedir?
Niye yakın çekim abi? Neden?
Biliyor musun? O kadar da kötü değil.
Neden?
Aslında birazını sileyim.
<laughs> Abi neden yakın çekim yalama giriyorsunuz yani? <laughs> Allah aşkına. Manyak mısınız <laughs> siz? Wow yani. Wow, ne bu? Okulu özleyenler like ve evde canı sıkılanlar yorum. Eğer ikisi ise ikisini yapın lütfen. Siz koronavirüsün varlığından haberdar değilsiniz herhalde. Ev yapımı şeyler videosu çekin lütfen, evde canım sıkılıyor. Bu doğru. Armiler like. Biasini yazın. Benimki Jungkook. Ne bu? Army ne? Army ne? Yayında erotik <laughs> video. Ha, K-pop, okey. Tamam. 1 Nisan şakaları neden <laughs> 10 Nisan'da yayınlanıyor? O kadar haklısın ki Mehlika. <laughs> Gerçekten. Ay.
Ah, ah, öp, ah. Şaka mı yapıyorsun? Bu saçımdaki sümük mü? Pardon, sanırım aloe vera alerjim var.
Sıradaki ne? Daha kötü de olabilirdi değil mi?
Of!
Aslında sevimli gibi.
Koronavirüsü bu. Koronavirüsü bu. Bu koronavirüsü.
Ona ne yapacağımızı öğrenmek ister misin? Oo, onun tadına bakacağım.
Bu koronavirüsü bu.
Gel bakalım ufaklık.
Kral bite sadece ısırmak değil mi?
Fena değil. Pekala, zar atma sırası bende. Ay, bundan bir ısırık almam gerekecek.
Allah! <laughs> Sizin oraya korona gelmedi galiba.
Umarım canımı yakmaz. İçinde ne var acaba?
Arkadaşlar siz salak mısınız ya?
Vay canına, meyve mi bu? Hey, çok yavaşsın hem. Ay, bu şey ölü değil mi?
Yok yaşıyor.
Hala gözleri var.
Görmüyor musun? Görmüyor musunuz? Yaşıyor.
Tabaktan dışarı atlamaz değil mi?
Yaşıyor ya, atlamaz olur mu? Yaşıyor bu. Abi Türkiye trendlerine niye girdi mesela bu video? Neden var? Drinko 2, Ali Biçim, ekmek arası diş.